Artık çevireyim ya. Heh, size şuradan göstereceğim ben giysileri. Giysiler. Bak şu mesela, bunu beğendim ben. Şöyle bir kıyafeti var. Kırmızı bu şekilde. Abi şu tavayı gördüm, dedim ki aa saydam tava iyi olmaz mı ya? Böyle. Baya güzel görünür bence. Mavi no. Bu iyi gibi ya. İdare eder gibi. Bak sırt kısmı çok iyi yapmışlar. Ama bu bence. Onu almaya çalışırım. Bakalım şu parçacıklardan çok veriyorsa arkadaşlar devam edelim. Kaç? 150. 150'miz buradaymış. 250. Biz kaçta alıyoruz? 600. Giyilmez mi ya yeşil? Hadi bakalım. Bir onlu deneyelim. Sesini azaltmam lazım. İyi, sadece parçacık veriyor. Derken arka arkaya bunları atması peki. Aşırı yükseği kullanabiliyor muyuz? Deneyelim bakalım. Battık mı? Para yatırılmaz. Oo tamam. Oyunu başlatırız sonrasında. Tekrar kapatıp açarız arkadaşlar. Onu hallederiz. Gel bakalım. Yani her döndüğünde 10 tane gelse arkadaşlar kârdayız gibi bir şey. Zaten bu kıyafetlerin gelme olasılığı yok zaten. Yalan o. Oy onlu gelsin. Full onlu at, onlu at. Sadece onlu. Kaç oldu? 88.
<laughs> Tipe bak. <laughs> Harbi sevimliymiş. Oo. Kızıl Savaşçı kedi başlığı diyorsun. Güzel. Hadi. Ne oluyor? Yavaştan gelmeye başladılar ha. İyi bari. E ne oldu şimdi? Oo, bu sefer çok geldi galiba. Bak iki tane onlu gelmiş. Çünkü bak burası 25'lerde de 50'ye çıktı. Tamam. Yetmez mi ya? 250 mi? Aynı insanlar. Bu 150'yi almam lazım. Ulan biz çok çevirdik he. Farkında değiliz de çok çevirdik ya. Sanki ha. Deneyelim yine. Aradan bir kıyafet ver ya. Giymeyeceğim ama olsun yine de ya. Destansı sonuçta. Bir tane atsa güzel olur. Yine mi onu verdin? Hain insan. 10, 11, 12 tane vermiş. Kötü. Battık. 279 oldu. Diyor ki şunu almam lazım ya. Bunu alıp üstüne bir de 100 ya 70 falan katmamız gerekiyor herhalde. Hadi ver şu onlulardan. Onlu onlu. Onlu at. Onlu. Yine bu geldi. Oy hadi bakayım. Bir tanesi geldi. Oo tava. Bu ne ya? Şuraya bak. 4 tane sağlam malzeme verdi. Bir tanesi kıyafet. Güzel. Biz karlı mıyız? Şanslıyız değil mi arkadaşlar? Şanslıyız bence. 441 mi? Oy biz bittik. Kesinlikle bittik biz. 600'e çok var. Çok var 600'e ya. Hadi bakalım. Oran düşük evet.
Ah be. Bir kıyafet daha verse düşünsene bak şunu bir verse. Çırak. Yani şeyden değil ya öyle dursun yani. Burada hani var ya çarkta sonuçta. Çıksa iyi olur. Bir 10 kez daha çevirirsek şu kafalığı verecek de benim yeşile gider mi bu? Önünde şöyle bir yeşillik var olabilir gibi. Abi çok lazım ama ya. Of. Bu olmadı ya. Çok kötü oldu. Kafalık ver. Az veriyor. Az 12 tane falan veriyor. Açarken yükleniyor dediyse illaki bir şey veriyor diyor. Allah Allah. Hadi bakalım. Hmm. Ya bu kafalı bu arada eskiden bak şey çıkıyordu mesela bir kafalık geliyordu ya bozuluyordu parçacık veriyordu. Mesela öyle bir çark falan gelmişti bir dönem hatırlarsanız. Bunda da yapıyor mu şu an? Kafalık çıktığında veriyor mu? Bakalım. Yok niye versin ki? İşine geliyor bak 4 tane olmuş. Ne yapayım ben 4 tane? Bu 4'ün mesela bir kafalık değeri mesela 50 ise 50 tane oradan parçacık verse bize. Ama yapmıyor işte ya. 3. Bir onlu at onlu. O mavinin kafalığı verdi. Tamam bizde mavi vardı iyi oldu ya. 517. Abi 100 daha lazım ya. Of. O bu sefer onlu attı. Attı onlu. Değil mi? Aynen. Arttı çünkü oradan gördüm bakayım. Yok bu sefer olmadı. Çok kötü. Kafalığı tekrardan vermiş. Bay kedi setini al. Kötü. 583 hadi az kaldı. Bir kere de yapabiliriz. 600'e getirebiliriz bir kere de bakayım. Hadi be. Ucunda kaldı. Baksana ya. 13 verdi. Kaldı 4. 4 lazım. Bıraksak mı?
Hadi bakayım. Finish. Aldık onu, tamamdır. Evet arkadaşlar, 600 oldu. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Aldık onu. Teşekkür ederim. 4 tane mi kalmış? Onunla da buradan klasik için. Evet. Şimdi bir giyinsek mi ya? Lan mavi nereye gitti?